Canını sıkmak istemem Ela ama biz ne yaşadık ya az önce? O kendi kabuğundan çıkamamış biri bence. Nasıl diyeyim? Liechtenstein gibi bir herif yani.
Liechtenstein mı?
Yok mu canım? Avrupa'daki mikro devlet. 160 kilometre kare toprağı var ama baktığında devlet işte. Kılıç da buraları kendi mikro prensliği zannediyor. Tebaasının iyiliğini düşünen yardımsever prens. Ayaklarında dolaşıyor işte. Ne yapsın?
Yardımsever olmasının nasıl bir sakıncası var anlamadım.
Ya, sakıncası yok da onun maksadı başka sanki.
Gökhan bir bilmece gibi konuşma Allah aşkına ya.
Tamam. Açık konuşacağım. Onda bir kuyruk acısı var. Ela. Hani sizin şu yıllardan beri bir türlü adı konmamış olan...
Gökhan, İkimiz diye bir şey yok, olmayacak.
Tamam.
Tamam?
Tamam. Tamam. Sakin. Kızım.
Bak ben seni böyle çok saçma sapan bir durumun içine bırakmış gibi oldum. Eğer sen bu ortaklıktan vazgeçmek istersen ben anlarım bunu.
Ela sen beni tanımadın mı hiç? Hı? Ben öyle Kılıç iki kükredi diye geri adım atacak adam değilim, tamam mı? Ben böyle şeylerle en fazla eğlenirim, gülerim, tadını çıkarırım, dertlenmem.
Ortaklık devam yani.
Ya devam tabii, devam. Bak ne yapalım biliyor musun? Yarın gidelim tapuya. Zeytinlikleri bana sattığına dair işlemleri başlatalım. Resmiyete dökelim. Ne diyorsun?
Olur, olur, çok iyi olur diyorum. Ben de bir an önce halletmek istiyorum zaten.
Bak canım. Kılıç eninde sonunda fabrikayı satacak, tamam mı? Sıkma canını hiç.
Umarım. Gerçekten bir an önce şu borçları kapatıp kurtulmak istiyorum.
Çözülecek, çözülecek, merak etme.
Zarife?
Buyurun Berna Hanım.
Ne onlar?
Rahmetlinin eşyaları fakire fukaraya dağıtacağız.
Şunu da götürsene.
Bir şey ister misin?
Cool lime içeceğim. Cool lime yapar mısın bana?
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ela.
Berna. Gel. Neye bakıyorsun?
Gel kendin gör.
Babamın kıyafetleri bunlar.
Annen alelacele hepsini toplattı.
Ya bu en sevdiği hırkası anne, bari bunu vermeseydin ya.
Ela, Annen hiç iyi değil.
Ne oldu? Tansiyonu mu çıktı yine?
Mental olarak iyi değil. Sabahleyin odasına gittim. Aynada kendi kendine konuşuyordu ya. Ya aynada kendi kendine konuşmak ne demek ya?
Acısındandır ben. Acısından saçmalıyor işte. Biraz dinsin geçer.
Ya şimdi olaylar bu evde oldu ya. Kadının bu evden gitmesi lazım. Sen onu al İstanbul'a götür. Bir gitsin, bir kaçsın bu evden, bir nefes alsın.
Doğru söylüyorsun aslında biliyor musun? Şu işleri önce halletmem lazım. Sonra bir düşüneceğim ama.
Aynen, aynen.
Sağ ol.
Çok iyi olur bir gitmesi. Aklında olsun. İyi görmedim çünkü.
Ay daha da geliyor.
Ah Zarifeciğim sağ ol canım. Ben bunları organize edeceğim, sen merak etme.
Ben bir anneme bakayım.
Sağ ol Sabri.
Anneciğim, bahar rutini başlamış. Kolay gelsin abi.
Hoş geldin.
Hoş buldum. En sevdiğin gayret çiçeği de var.
Evet. Her kışın yüreğinde titreyen bir ilkbahar, her gecenin örtüsünün arkasında tebessümle bekleyen bir şafak vardır.
Sana gayret etmek düşer diyorsun yani, değil mi?
Halledebildiniz mi şu fabrika işini?
Anne halledeceğim ben fabrikayı ya. Sen artık dert etme lütfen.
Halledeceğim ne ya? Halledeceğiz. Abimle birlikte kaç kere söyleyeceğim?
Anne abim karıştırmasan. Ya bak vallahi Kılıç daha çok kardeşiymiş gibi davranıyor ya. Benim dediğimi dikkate almıyor ki.
Bir kere Kılıç'ın hiçbir kabahati yok. O çocuk bize bütün iyi niyetiyle yardım etmeye çalışıyor. Sen de şunu bir anla.
Gerçekten bana gına geldi bu evdeki Kılıç sevgisinden ha.
Aynı baban gibisin biliyor musun Ela? Aynı baban gibisin. Hiç kimseyi dinleme, hiç kimseyi kale alma. Hep kafanın dikine git. Bir kere de laf dinle ya.
Gurur duyarım anneciğim babamın kızı olmaktan. Hayır sen de gurur duyardın bundan. Ne değişti? Anne. Anneciğim. Sen niye bu kadar kızgınsın babama? Yani sadece bu vasiyet mevzusu yüzünden mi?
Daha ne olsun? Bizi soktuğu şu hale bak.
Anneciğim. Tamam haklısın, yaptı babam bir hata.
Hata mı? Bir hata öyle mi? Bak Ela, ben söyleyeceğimi söyledim. Anladın mı? Herkes bildiği işini yapacak. Sen de abini dışlamayacaksın. Babanın yaptığını yapmayacaksın. Yeter artık ya, yeter artık. Hiç kimsenin Kenan'ı daha fazla üzmesine izin vermeyeceğim. Anladın mı?